Mono Lounge, Alanya'nın tanınmış iş insanları Muharrem Gökçeoğlu, Haydar Baysal ve Anıl Övençoğlu ortaklığında Alanya'nın Saray Mahallesi Vergi Dairesi yukarısında hizmete açıldı. Mono Lounge, Alanya'nın tam kalbinde modern ve konforlu bir ortamda, lezzetli yemekler, çeşitli içecekler, nargile keyfi, canlı maç yayınları ile eşsiz bir deneyim fırsatı sunuyor. Alanya'da benzeri olmayan bir konak ve geniş bir bahçesiyle eşsiz bir tarza sahip olan işletmede çocuk oyun alanı, klimalı salonlar, özel etkinlikler için büyük bir kapalı salon bulunuyor. Mono Lounge, misafirlerine sunduğu yüksek kalite standartları ve benzersiz atmosferiyle unutulmaz anlarınıza ev sahipliği yapıyor. Mono Lounge sevdiklerinizle keyifli zaman geçirebileceğiniz, konforlu ve şık bir ortamıyla göz kamaştırıyor. Ayrıca küçük misafir için oyun ablasının bulunduğu bir oyun alanı sunuyor. Böylece siz rahatça lezzetli yemeklerimizin keyfini çıkarabilirsiniz. İşletme hakkında Dim T V'ye özel bilgi veren Mono Lounge İşletme Müdürü Soner Balı, tüm Alanya halkını bu eşsiz deneyimden faydalanmak için bekliyoruz, dedi.
Şimdi on gündür burası Mono Lounge olarak devam ediyor. Yerimiz hemen vergi dairesinin üst tarafında kalıyor. Konağımızda beş tane V I P odamız var. Odalarımızın hepsinin içinde klima, televizyon, okey masası, tavla mevcut. Ee, ve çağrı butonumuz var. Yani misafir istemediği sürece hiçbir garson arkadaşımız misafir rahatsız etmiyor. Bir isteği olursa misafirimizin çağrı butonumuza basıyor. Garson arkadaşımız yardımcı olmak için odaya giriyor. Ee, çocuklarımızı da düşündük bu arada.
E, gayet büyük, içerisinde klima olan, haftada iki kere detaylı, haftanın her günü de yüzeysel temizlik yapılan bir oyun alanımız var. Oyun alanının içerisinde e, trambolinimiz, top havuzumuz, kaydırağımız ve ekstra olarak oyun ablamız her gün burada. Yani siz e, rahat rahat çayımızı, kahvemizi ya da kahvaltımızı yaparken çocuklarımızla ilgilenen oyun ablamız var. E, yenilik olarak iki tane terasımıza bayağı büyük televizyonlar geldi. Maçları artık ses sistemi komple değişti. Maçları artık gayet kaliteli bir şekilde yani gümbür gümbür izleyebiliyoruz. Ee, salonumuzda tek klimamız vardı. İkiye çıkarttık onu. Artık gündüz Alanya'nın sıcağını biliyorsunuz. Gündüz e, salonlarımız buz gibi oluyor. Kahvaltımızı, kahvemizi, çayımızı rahatlıkla e, Alanya'nın sıcağında soğuk bir odada yiyip içebiliriz artık. Bence e, en önemli olan sıcağı bir çözümdü. Bu çözümü gayet iyi bir şekilde e, açtık. Mono Lounge ailesi olarak kaliteli hizmet ve güler yüzlü personelimizle sizleri buraya davet ediyoruz.